Atamalarda adalet, liyakat ve aile bütünlüğünün dikkate alınması. İstanbul Sözleşmesi'nin iptalinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oylanması ve uzantısı, şuraya lütfen dikkatli dinleyin. Ve uzantısı 6284 sayılı yasanın aile bütünlüğünü bozucu hükümlerin ayıklanması. Ayıklanması. Aile bütünlüğünü bozucu hükümlerin ayıklanması. Kaldırın demiyor, atın demiyor. Abi 2 gündür kıyamet kopuyor. Vay yeniden Refah, kadına şiddet, kadına bilmem neyi kaldırtma maddesini, kanunu kaldırtmak istiyor. Ya adam diyor ki bak yukarıda da bu T24 önümde, onlar da içinde hiç olmayan şeyler üretmiş. Yeniden Refah Partisi'nin Cumhur İttifakı'na katılmak için AKP'ye sunduğu 30 şartın arasında 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanunun kaldırılması. Ula oğlum aşağıda bu metni yayınlıyorsun. Adam kaldırılması gibi bir talepte bulunmuyor. Diyor ki aile bütünlüğünü bozucu neydi? İfadelerin ayıklanması. Ayıkla diyor, kaldır demiyor. 2. Toplumsal cinsiyet eşitliğinden vazgeçilmesi. Bunun ne demek olduğunu biliyorsunuz değil mi? Ben söylemeyeyim. Zinanın suç sayılması, sapkınlıkların önlenmesi. Fatih Erbakan'ı bunlardan dolayı yargılıyorlar 2 gündür. Fatih Erbakan böyle yaptı, şöyle yaptı, şunu yaptı. Kadına şiddeti ne diyor? Ailenin korunması ve kadına şiddetin önlenmesine dair kanunun kaldırılmasını istiyor. Derya Yanık çıktı dedi ki böyle bir şey yok. Bu maddenin kaldırılması mümkün değil. Kadına şiddetin önlenmesi, o maddenin kaldırılması söz konusu olabilir mi? İşte yeniden Refah Partisi'ni söylediler ya bizim böyle bir keskin bıçak gibi atalım diye bir talebimiz olmadı dediler. Ve 2 gündür özellikle Saadet Partisi çıldırıyor. Niye? Baba yadigarı Fatih Erbakan nasıl Binali Yıldırım'la o kapıda poz verir? Nasıl işbirliğine işte kapıları açar? Nasıl bölücülük yapar? Ulan siz sabahtan akşama kadar bölücülük yapıyorsunuz. Bu Bülent Kaya 2 gün önce Ali Turan'ın boğazına girmiş. Boğazına boğazına diyor. Boğacak neredeyse ekranda. O kadar öfkeliler ki.
Şimdi Erbakan'ı dillerine dolamışlar. Erbakan'a laf ediyorlar. Siz kurban olun Erbakan'a. Hepinizi şaşırttı. Hepinizi madara etti. Hiç beklemedin. Dünün çocuğu dedi. Ağzı süt kokuyor dediniz. Bak adam geldi, lider çıktı. Sabırla, metanetle, kibirden uzak bir şekilde çok da şereflice bir yol aldı ve günü geldi. Dedi ki bir dakika. Bir dakika. Ben hükümete şu noktalarda destek verebilirim. Benim ilkelerim bu kardeşim. Şartlarım bu. Buyur. Şimdi bugün yarın Cumhur İttifakı. Ay! Uykuları kaçıyor Tayyip Erdoğan. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Bir nokta bilmem ne. Ulan sizin boyunuz kaç la? Ya bunu söyleyenlere ben şaşıyorum. Senin oyun kaç kardeş? Saadet Partisi mesela senin oyun kaç? 5 mi? 10 mu? 3 mü? Hani etrafına da bakıp konuşmuyor. Bakmıyor lan acaba benim penceremde ne var, kapımda ne var demiyor. Senin boyun ne abi? Bu onu söyle. Erbakan'a laf